Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Yukarı Dudullu Modoko Mobilyacılar sitesinden sesleniyoruz. Studiomod firmasına konuk olduk. Firma kurucu ortaklarımızdan Sayın Kaya Açar ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Kaya Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaya Bey, gerçekten bütün içtenliğimle söylüyorum ki kapıdan içeriye girmeden dahi, çünkü kapı da gayet muhteşem bir şekilde <laughs> bizleri karşılıyor. Buranın içerinin bu kadar güzel olacağını tahmin ettim. Böyle keyifli mobilyaları tüm rahatlığıyla, tüm konseptiyle, bu muhteşem renkleriyle diyeceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü gerçekten her şey öyle dört dörtlük oturmuş ki kelime bulamıyorum anlatmak için. Çok çok teşekkür ediyorum sadece. İnşallah uzun yıllar aynı kaliteyle, aynı güzel yelpazelerle bizlerle olursunuz diyorum. Burada Studiomod deyince tabii ki aklımıza çok uzun yıllar geliyor. Yılların tecrübesi burada Studiomod olarak buluştu. O zaman ben de sormak istiyorum. Studiomod nasıl doğdu efendim?
Studiomod, <clears throat> ilk önce teşekkür ederim teveccühleriniz için. Firmamız bizim 30 yıllık bir firmadır. Mobilya sektöründe malzeme tedarikiyle sektöre girmiş ve hala o işi de devam eden bir firmadır. Studiomod 2005 yılında kurulmuş olup bizim zarif yüzümüzü göstermeye çalıştığımız bir firmamız olarak hayata geçti 2005 yılında ve o günden bugüne kadar gelişerek devam etmekte. Amacımız müşteriyi en iyi kaliteli ürünle en uygun fiyata oluşturmaktan geçiyor.
Hı hı.
Bunun için de arkamızdaki güçlü bir ekiple birlikte bunun için savaşıyoruz diyebileceğim ben sadece.
Çok doğru. Gerçekten burada bir kadro işi var.
Tabii ki.
Buradan görünmeyen kahramanlara da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Tabii.
Emeklerine, yüreklerine sağlık diyoruz.
Çok teşekkürler.
Kaç kişilik bir kadro ve kaç kişilik bir tasarım ekibimiz var?
5 kişilik bir tasarım ekibimiz, 50 kişilik bir imalat ekibimizle hizmet etmekteyiz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Studio Mod'un imalatının dışında yine bizim kendi bünyemizde olan seri imalatlar yaptığımız, otel projelerine, hastane projelerine, yurt dışlarına hizmet ettiğimiz bir üretim noktamız daha var.
Hı hı.
Hepsini bir araya topladığınız zaman firmamız bünyesinde bulunan dostlar keresteciyi de kattığınız zaman 60-70 kişilik bir aile oluyoruz.
Bunu o zaman Türkiye şartlarında çarpı 3 olarak en az düşünecek olursak 180-190 kişinin ekmek yediği bir tekne oluyor. Türkiye adına, değil mi?
Buna çalışıyoruz.
Türkiye adına da sağladığınız istihdam için tekrar teşekkür ediyorum efendim.
Çok çok teşekkürler.
Burada gene bu muhteşem yelpazeye gelmek <laughs> istiyorum. Çünkü gerçekten sehpayla koltuk, koltukla işte büfe, büfeyle masa, masayla sandalye. Yani bu kadar mı güzel iç içe Harmanlanabilir. Bunun için buradan özel olarak tasarım ekibine teşekkür etmek istiyorum. Peki efendim, burada butik hizmet veriyorsunuz bizlere.
Çok teşekkürler.
Hani bütün büyüklüğünü, renklerini, her türlü şeyi sizlerden talep etme yetkisi doğuruyor bu da bize, değil mi efendim? Burada nasıl çalışıyoruz?
Evet, aynen öyle.
Yani mekana giderek mekana uygun bir çalışma mı yapıyoruz?
<clears throat> Mağazamızda bir mevcut ürünlerimizin satışı devam etmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde de evinizde bizimden bir şeyler yaratmamızı isterseniz şayet, o zaman tasarım ekibimizle sizi ziyarete geliyoruz. Sizinle bir muhabbet ediyoruz. Siz nasıl şu an bizimle muhabbet ediyorsanız.
<laughs>
Sizlerin zevklerinden alıntılar yapıyoruz. Onu profesyonel tasarım ekibimizle birleştirip size yeni bir dünya yaratmaya çalışıyoruz. Yeni konseptimizde artık daha çok doğal ürünlere gitmeye yeğliyoruz. Masifi ağacı çok ağırlıklı kullanmaya çalışıyoruz ki ağaç normal olarak baktığınızda hep pahalı olarak gözükür. Biz müşteriye bunu direkt olarak yansıtmadan kendi bünyemizde yedirerek bundan sonraki zamanlarımızda da direkt masif mobilyaya çok ağırlık vereceğiz. Yavaş yavaş artık yeni teknikler deniyoruz. Cila yerine yağ kullanıyoruz masif mobilyalarımızda. Bitkisel yağlar kullanıyoruz. Portakal yağları kullanıyoruz.
Mekanları daha yaşanır kılıyorsunuz aslında.
Mekanları yeniden yaratmaya, daha sıcak kılmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle renkler de bununla bütünleşmiş.
Bu şekilde devam edeceğiz inşallah bundan sonra.
İnşallah efendim. Çünkü gerçekten de bunlar tıbben de ispatlanmış durumda. İşte cevizin, biraz evvel dediğiniz gibi ahşabın bizlerle daha doğal halleriyle buluşması, bizlerden elektrik olarak, yani onlardan alacağımız şekilde hani stresin azalması, keza ayağımızın ahşaba basması, çocuklarımızın onlar üzerinde emeklemesi, yani bütün bunlar yetişmeleri adına bir gereklilik olarak bakıyor.
Aynen efendim.
İnşallah Türkiye'mde sizler sayesinde buna kısa sürede kavuşur ve bizler de eski çocukluğumuza döneriz demek daha doğru olacak.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü çocukken bunlar gayet doğal bir şekilde bizlerle buluşuyordu, değil mi? O kokuyu hep alırdık.
Mutlaka öyle.
O özlemi inşallah sizler sayesinde gidereceğiz.
Çok teşekkürler. Mobilya sektörde moda gibi bir akımdır. Zaman zaman değişiklikler gösterecektir. Ama sonuçta her şey aslına dönecektir. Mobilyanın ana yapısı ağaçtır ve ağaç olarak sonsuza kadar devam edecektir.
İnşallah. Peki efendim, Studiomod olarak biraz evvel de vurguladığınız gibi 30 yılı aşkın zamandır bizlerlesiniz. 10. yıla girmek üzere de burada Studiomod olarak bizlere hizmet vermektesiniz. Bu doğrultuda hedeflerinde büyük olduğunu düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedeflerimiz arasında biraz önce de bahsettiğim gibi öncelikle en iyi kaliteli malı en uygun fiyata tüketicinin beğenisine sunma gayreti içerisindeyiz. Bunun için çalışıyoruz. Tek satış noktasıyla hizmet ediyoruz şu an. İleriki dönemlerde bu satış noktalarımızı arttırmak hedeflerimiz arasında. Bu tabii çok hızlı olabilen bir şey değil. Biz standart imalatlarla çok fazla işte ürün yapıp da fabrikasyon durumlara geçmektense Studiomod olarak konuşuyorum. Daha butik, daha özel hizmet verip birkaç nokta, belki İstanbul'un bir iki yerinde daha bir satış noktasıyla sadece özel projelere imza atmak düşüncesindeyiz.
Süper, inşallah bu projeler en kısa sürede bizlerle buluşur.
Çok teşekkürler.
Burada Anadolu yakasında Modoko Mobilyacılar sitesindesiniz.
İnşallah.
İnşallah ilk şube Avrupa yakasında olur. Her iki tarafta bundan yararlanır diliyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bu doğrultuda tekrar özetlemek istiyorum. Kalitenin uygun fiyatla buluştuğu adresi arıyorsak artık marka belli diyoruz galiba.
Stüdyo Mod'a geliyoruz.
Studio Mod diyoruz. Biz de size gülen yüzünüzle birlikte uzun yıllar başarılar diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yukarı Dudullu İstanbul'dan, Modoko Mobilyacılar sitesinden, Studiomod'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.